Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi pratik bir sistem açmıştı. İlk gün falan ödeme yapmıştı. Demiştim ki bu sistemlerde ilk bir ve ikinci gün genelde ödeme yapıyorlar. Harici ödeme yapmıyorlar. X2 sistemler risklidir. Yeni bir sistem açtılar bugün. Sabah açtılar, duyurdular. O sistemi hemen tanıtmak istedim. Sistemin ismi RideBit arkadaşlar. Çok basit bir sistem. Şuradan arkadaşlar para yatırma butonundan minimum 30 Doge para yatırma şey var. Yatırdıktan sonra ertesi gün mevduat hesabınıza ne oluyor abi? Ertesi gün mevduat hesabınıza x2 katı olarak geliyor. Gruptaki arkadaşlar bilirler bunu. Şöyle bakalım, şu an 24, 74 kişi çevrim içi sistemde. Hakkımızda falan yani Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, Tron'la yatırım yapıyorsunuz. 4405 kullanıcı olmuş. Sabah 8'de açıldı. 24 saat içinde %100 yani iki katı ödemeyi veriyor. 24 saat sonra otomatik diyor. Toplam mevduat ve toplam çekim şeyi tutarı diyor. Şu an gördüğünüz gibi otomatik ödemeler, ortaklık program falan var arkadaşlar. Profesyonel koruma. Bunların hepsini yazmışlar. Bu sistemlerde arkadaşlar buradan inceleyebilirsiniz. Bu sistemlerin olayı şudur abi. Yatırdığınız tutarı ertesi gün iki katını verir. 1 saat gecikir, 2 saat gecikir ama şöyle de bir şey var. Bu sistemler yüksek risk içerir. Bunu bilin abi. Yüksek risk içeren sistemler bunlar. Ona göre hareket edin. Onun haricinde Telegram grubumuz var arkadaşlar. Bakın Telegram grubumuz var. Telegram grubunda biz tartışıyoruz bazı şeyleri. Bazı sistemleri tartışıyoruz bak burada. Güvenilir sistemleri, ödeme aldığımız sistemleri burada şey yapıyoruz. Light.lend'i tartıştık mesela. Tron kaz vardı. Tron Kaz'ın videosunu paylaşmıştım bak. Şuradan Tron Kaz'a girelim. Tron Kaz'dan ödememi alıyorum arkadaşlar. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Tron Kaz çalışıyor. Doge Kaz çalışıyor. Light.lend çalışıyor. Bunların linklerini bırakacağım. Videoyu kısa tutuyorum. Like atarsanız sevinirim. Linkten de kayıt olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.